Merhaba sevgili çocuklar. Bugün CuculandTV ekranlarında sizi hareketli, cesur ama bazen biraz inatçı bir karakterle tanıştıracağız. Bu hikayede değişime açık olmanın, dinlemeyi öğrenmenin önemini birlikte keşfedeceğiz. Ormanın batı yakasında, dağlara yakın dik yamaçlı bir bölgede yaşayan hayvanlar varmış. Bu bölgeye Yüksek Kaya Vadisi denirmiş. Burada keçiler, dağ tavşanları, kartallar ve tilkiler yaşarmış. Vadinin en enerjik ama en inatçı keçisi ise Mito imiş. Mito her zaman kendi bildiğini yaparmış. Buradan geçme, kayalık deseler orayı seçer. Bu yoldan gitme, dolambaçlı deseler özellikle oradan gidermiş. O kendi kararlarıyla gurur duyar, başkasını dinlemeyi zayıflık sanırmış. Bir gün ormanda büyük bir yürüyüş planlanmış. Amaç, vadinin karşı yamacındaki gölete güvenli bir yol bulmakmış. Hayvanlar ekipler kurmuş, haritalar çizmiş, yollar planlamış. Ama Mito tek başına hareket etmiş. Benim yolum en kısası demiş. Ben sizi sonra gölette karşılarım deyip zıplaya zıplaya gitmiş. İlk başta her şey yolunda gitmiş. Ancak ilerledikçe yol daralmış. Kaya parçaları gevşemiş. Bir noktada Mito kaymış ve küçük bir aralığa sıkışmış. Ne ileri gidebilmiş, ne geri dönebilmiş. Yardım istemeyi gururuna yedirememiş. Ama saatler geçmiş ve gökyüzü kararmaya başlamış. En sonunda küçük bir sesle yardım edin diye seslenmiş. O sırada diğer hayvanlar göletin kenarında Mito'yu bekliyor ama gelmediği için endişelenmeye başlamışlar. Dağ tavşanı Luri onu aramaya çıkmış. Mito'nun ayak izlerini takip ederek onu sıkıştığı yerde bulmuş. Mito, demiş Luri, neden bize katılmadın? Ben her zaman kendi yolumu seçerim, demiş Mito biraz utanarak. Luri gülümsemiş. Bazen kendi yolumuzun sonunda yardım eli olmuyor. Hep birlikte yürümek sadece güvenli değil, daha güzel. Luri'nin yardımıyla Mito kurtulmuş ve dönüşte bu kez gruba katılmış. Diğer hayvanlarla birlikte gölete ulaşmış. Göletteki yansımasında kendine bakıp şöyle demiş. Kendi kararlarım önemli ama başkalarını dinlemek de güçlü olmaktır. O günden sonra Mito daha çok dinleyen, önerilere açık, hala cesur ama daha dikkatli bir keçi olmuş. CuculandTV ekranlarında dinlediğin bu hikaye sana şunu söylüyor. İnat bazen cesaret gibi görünür ama aslında öğrenmenin önündeki bir engeldir. Dinlemek zayıflık değil, büyümenin işaretidir. Sevgili dostum, sen de fikirlerini savunurken başkalarının da ne düşündüğünü dinlemeyi unutma. Çünkü bazen en güzel yol birlikte yürüdüğümüz yoldur. Ve unutma, CuculandTV her gün seni farklı bir karakterle tanıştırıyor. Sana kalbini büyütmenin yollarını anlatıyor. Bugün Mito'nun hikayesindeydik. Yarın yeni bir kahramanda buluşuruz.